Saçma Sapan haberler dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz bin yedi yüz elli yediye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir hafta biz de bayram tatili yaptık.
Evet, sonra tekrar sahalara döndük. Anlaşmamızı sağladık. Yeniden stüdyodayız sizler için. Zor bir anlaşmaydı ama anlaşmamızı sağladık.
Kuru pastamızı verdik.
Tekrar stüdyomuzdayız. Tabii siz eğer derseniz ki kafede çekin, deriz ki istediğimiz yerde çekeriz. Sizi ilgilendirmez.
Nasıl geçti bayramın?
Valla bayramı nasıl geçti biliyor musun güzel kankam? İstanbul'daydım. Gerçekten İstanbul'un bütün yakasını dolaştım. Yani köprü altlarını.
Yürüyerek mi?
Evet, köprü altlarını. <laughs> İntiharlık bölgeleri.
Tek tek gezdim.
<laughs> Tek tek gözlüm. Hangi köprüden nereden nasıl atılır tadına Allah korusun, tabii ki şaka yapıyorum. Ama gerçekten bir <clears throat> Bebek'teydim. Bir Beykoz'daydım.
Her bütün noktalardaydım.
Bir, ya bütün köprülerin altında beni bulabilir.
Anket gibi bir şey mi?
Bir anketti bu. Viyadüklerin altında beni bulabilirim. Oralardayım. Hani videoları falan düşerse bir ara hatta ağladım da eve dönemeyeceğim diye.
Anladım, anladım. E kalabalık mıydı peki?
Belli yerler, yani benim gittiğim yerler özel. Şimdi ben size bayram tüyosu verebilir miyim?
Hı hı, tabii lütfen.
Nereye gideceğinizi söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, bayramda evet her yer kalabalık oluyor. Artık lütfen bayramda yok e, şeyle ücretsiz olsun falan demeyin. Bakın görüyorsunuz insanlar zaten hayal, hepimiz zor şartlarda yaşıyoruz. Değil mi? Ücretsiz olsun falan, onu kapatıyoruz.
Evet, o kapansın.
Gidecek yerleri söylüyorum. Kimsenin gitmeyeceği yerler. Beykoz. Gidin. Uzak. Onlar bilmiyor. Ana yerler biliniyor ama mesela Eminönü biliniyor. Herkes oraya ama.
Ha,
Mesela Beykoz, Nanay, Be hatırlanmaz.
hatırlanmıyor.
Bebek hatırlanmaz. Beşiktaş, Bebek gitti ama
Bebek iddialı. Bebek belki de pahalı diye gidilmemiş olabilir.
pahalı yürüyebilir ama yürü yürüme yolu, yürüme yolu.
Mekanları.
Pahalı dediğin yerde de geçen sene neler olduğunu biliyoruz. Ay. Banklarda iğrenç sapıklar. Yani bayramda, öbür bayramda bana söyleyin, hatırlatın, ben size hemen bir liste yapayım.
Tamam, bayramda nereye gidilmeli?
İstanbul için.
Tamam.
İstanbul için liste yapabilirim. Sen neler yaptın? Bayramın nasıl geçti? İyi bayramlar. <laughs>
Ben de e, bu ana arterdeki Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı yollar ücretsiz diye daha iler. Onu duyunca biraz harekete geçmek istedim. Yollar gerçekten giderken boştu ama dönerken o kadar kalabalıktı ki yani durma noktasına gelen bir trafiği uzun zamandır görmüyordum. Durma noktası beni en gıcık eden şey ama Foça'ya falan gittim, çok güzelmiş.
Durma noktası.
Buradan da Foça'ya sevgiler.
Foça'ya sevgiler olsun.
Çok beğendim.
Gidilir mi?
Net eski Foça çok güzel.
Eski Foça'ya net gidilir diyoruz ve izninizle saçma sapan haberlerimize başlıyoruz. Bu arada siz de lütfen bayramda neler yaptığınızı falan filan, kalabalıklarda nasıl mücadele ettiğinizi artık yazın lütfen. Bekliyoruz. Aynen öyle. Şimdi geldik saçma sapan haberlerimize. İlk haberimiz Japonya. Japonya, bu Japonlar kardeşim kafayı yemişler.
Evet, garip bir medeniyet.
Bir beş yüz yıl sonra eğer bize denk gelirse, ki biliyorsun neler olacağı hiç belli olmaz.
Belli olmaz, teknoloji gelişiyor.
Elon Musk falan filan. beş yüz yıl sonra herkesin soy ismi Sato olacakmış. Sato dayı. <laughs>
Peki e, neden herkes Adem ile Havva'dan gelme gibi? Yani hepsi akraba mı olacak bir zaman sonra?
Galiba. Çünkü şöyle oluyormuş. Evlenmek nüfus gittikçe azalıyormuş.
Hmm.
Satolar kendi aralarında çoğalıyormuş.
Ha, sadece Satolar kalıyor.
Satolar kalıyor. Ben böyle anladım. <laughs> Ben böyle anladım.
İlginç. Hani Türkiye'deki Çebiler gibi. <laughs>
Aynen. Aynen öyle.
Mesela bir yedi yüz yıl sonra da Türkiye sadece belki çekip çebi olacak, herkesin soy ismi.
Çebi olacak. Aynen öyle. Yani şu an zaten bir nokta sekiz milyon Sato varmış. En çok kullanılan soy isimlerinden biriymiş.
Oo.
Ama Sato'nun anlamı ne derseniz? Şato.
Şato demek mi? <laughs>
Hayır. <laughs> Değil ama ona benzer bir şey olur.
Var mı hiç doğru bilgin peki bu hayatta?
Vallahi çok sınırlı sayıda. <laughs> Onda, onda milyonlara paylaşamam.
Bende de yok. Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın. Varsa da söylerim. <laughs> Bakayım ya, hadi tamam, hadi bakalım.
Sen bakma bakma, boş ver.
Lütfen sen diğer haberimize geç.
Merak eden baksın.
Sen diğer haberimize geç. Canım çekti.
Evet, Erdal Beşikçioğlu biliyorsunuz ki Etimesgut'ta kazandı ve kendisi Kadir Gecesi'nde bir mesaj yayınladı. <laughs> Ee, gerçekten beni çok güldürdü görsel. Zaten sosyal medyada böyle bir sürü resimlisi oyna, oynarılı falan filan yapmış. Şey güzel, halkı anlayan, halktan bir.
Kesinlikle Satranç'ın yaptığını zannettiğimiz bir görselle bizdeydi ya.
Evet. Photoshop zannettiğimiz ama aslında gerçek olan o görseli bizlere armağan etti. Teşekkür ediyoruz.
Sato'nun bir anlamı yok. <laughs>
Başladığımız noktaya döndük.
Başka? Sato'nun bir anlamı yok. E Japon. Kalk söyle. Sato bir tane Japon.
Japonlar yazabilir mi? Sato ne demek?
Japon bir tane bir tane Japon vardı. Kimdi o Japon Türkiye'de sürekli giden gelen? Yoshima Koshima şey, öyle bir Japon atasözü.
Ha, evet evet. O yazsın.
O yaz hadi söyle bakayım Sato'nun anlamı neymiş? Çok biliyorsun ya.
Erdal Beşikçioğlu'na söylemek istediğim bir şey var mı?
Neyse.
Ben hızlıca geçtim.
İyi, iyi yaptın. İyi ki doğdun. Asıl konumuza gelelim mi? Ama bir dakika, Erdal Beşikçioğlu'ndan bahsettik. En son bu konuyu değerlendirelim istiyorum. Çünkü çok söyleyecek lafımız var diye düşünüyorum.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Mansur Yavaş'ın yazı stili. Dayı ne güzel yazmış o ya.
Ya evet ama çıktı alıp koyuyorlarmış onları yani önceden yazılmış bu. Yani ben bunu böyle işte yok ya ben gittim şimdi bunu gördünüz mü falan fotoğraflar gösterdim.
Orada yazmamış mı?
Bu zaten böyleymiş yani diğerleri de öyle yapıyormuş. Yani al, çıkarsın al.
Ama ya, ama ya.
Ya ama olsun yine de güzel yani.
Güzel. Ama yine de kendi el yazısın peki?
Evet.
Yoksa çıktı almış ya.
Bilmiyorum, çıktı aldı dediler.
Aa, dayı çok üzüldüm ya.
Ama çok ama robot falan olması lazım.
<laughs>
O kadar şeffaf kağıt o kadar düzgün yazması için.
Evet, çok düzgün. Doğru, çok düzgün. Çok düzgün.
Yani öyle yazıyorsa zaten ben korkarım Mansur Yavaş'tan.
Ben de korkarım. Ben de zaten korkmanıza gerekiyor. <laughs> Eğer
Yani baktığımda da.
geçtim. Rafet el Roman. Kendisi estetik olduğu yememiş içmemiş gibi aynı dansıyla da damga vurdu. Sanki içine bir şey atılmış da hani içine bir şey kaçmış gibi atıyor kendini gibi dans etmeye başladı Rafet el Roman.
Hı hı. Titriyormuş. Yani çıkmaya çalışıyor içindeki şey gibi.
Ne diyorsun? Kendisini sevmem bu arada sebepsiz. Nedenini bilmiyorum. Bana çok itici geliyor.
Yani hiçbir zaman normal değildi zaten Rafet el Roman. Değil mi?
Bence de abi ya.
Yani normal hiç oldu bir dönem var.
Normal miydi?
O çok...
Bir de Rafet el Roman şapkası falan takan tayfa var.
Ha bak ne diyorum, ekizlemiyorum. Bilmiyorum.
Elendin Rafet El Roman.
Elendim. Zaten dediğim gibi ben de sevmem Rafet El Roman'ı.
Ben de sevmem gitti. Şimdi bayramlarda bir Kadir Gecesi'nden bahsettik ama bayramdan da bahsettik keza ama bir bayram haberini vermek istiyorum. Bu aslında çok garip bir bayram haberi. Bizim örümcek adamımız seksen birli gezenlerden.
Hı hı, evet, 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 evet.
Ya çok bir şey söyleyeyim mi? Bu arada ülkede çok fazla örümcek adam var ve çoğu seksen birli gezmeye çalışıyor. Sebebini
Evet, çok çok arttı sayıları yani.
Ay, yani bu bir topluluk mu?
Evet ya, beş yüz yıl sonra Türkiye'de sadece örümcek adamlar yaşıyor olabilir. <laughs>
Yani Japonya'nın statüsü gibi sadece örümcek adam var.
Evet, evet, evet.
Örümcek adam camiye gidiyor, namaz kılıyor. İşte Hatay'a gitmiş. Hatay'da çocukları eğlendirmek için. Ama maalesef e, hani dalga mı geçiyor, ne yapıyor diye camiden çıkarmışlar. Yaka paça atmışlar.
Gözaltına falan aldılar yani.
Gözaltına almışlar.
Bilmiyorum ne kadar abartılı yani. Ne olacak ya?
Ne olacak? Bir de yani hani dalga geçecek bir havası yoktu o Japon'un.
İbadetini yapıyor yani adam isterse.
Ay <clears throat> pardon, örümcek adam. Bir de yani sonuçta örümcek de bu örümcek de bu arada kutsal.
Yapma örümcek adamlara bakın küstürmeyin. Evet.
Hani ha, her canlı gibi.
Her canlı gibi.
Artı bir de Hazreti Muhammed'in te, şey, e, da, dağda ördü ya mağarayı. Örümcek değil miydi? Kurtardı.
Evet.
Ben mi yanlış biliyorum?
Evet evet doğru. Ben bilmiyorum ama doğrudur, senin sözüne güveniyorum.
Teşekkür ederim kanka ama var böyle bir hikaye ya net.
Net. <laughs>
<laughs> Uydurmuş olamam bu kadar.
Evet. Doğru doğru. Evet, nereden uyduracaksın kendi kendine yazmadığına göre sıfırdan.
Yazamam değil mi? <laughs> Yok ya, tövbe tövbe yarabbim. Var abi örümcek. Mağarada örümcek öyle düş düşmanlardan kurtarıyor.
Örüyor. O şey Yüzüklerin Efendisi Frodo değil mi?
Hayır. Hayır bir dakika.
Hani var ya mağarada Frodo'yu alıyorlar.
<laughs> Hayır evet.
O değil mi o?
Hayır o değil.
Onunla karıştırıyorlar.
Hayır. Hayır bir dakika. Allah'ım ne olur öyle bir şey olmasın. Tövbe yarabbim.
Tamam.
Arkadaşlar şaka yaptık. Ee, şimdi çok tartışma oldu. Sınıfsal mı değil mi? Ne sınıfsal ne değildir? Bak biraz açabilir misin lütfen?
Aa, evet.
Ne sınıfsaldır ne değildir?
Evet bu ara çok bu ara şey biri yazmıştı biri, o artık bence tartışmaları bitirdi. Sınıfsaldır şakası yapmak sınıfsaldır.
<laughs>
Hani şeye girdi, anladın mı?
Baga girdi. Evet evet.
Döngüye girdi.
Çıkamıyorsun oradan bir türlü.
<laughs> Aynen.
Bak sınıfsal ne biliyor musun?
Her şey falan.
Her şey. Rahmi Koç'san, soyadın Koç'sa, doksan beş yaşındaysan, hala sağlıklıysan bu sınıfsaldır. Dans edebiliyorsan sınıfsal. Çünkü maksimum Türkiye'de metrobüste hayatını metrobüse inip binen ve altmış yaşına kadar çalışan bir insanın doksan beş yaşında yapacağı tek şey takke. Takke yani.
<laughs>
Gitti dayı. <laughs> Allah neler görüyorum ya. <laughs> Solumda başka bir şey, sağımda başka bir şey. Neler oluyor ya Rabbim.
İki kuş çiftimiz vardı orada, ona gözüm takıldı.
<laughs> Kuş demişken, iyi ki kuş dedin. Çünkü bir vatandaş elleri yağlanmasın diye kuşa cips getirmeyi öğretti.
Evet gördüm ya. Yani bence bir hayvandan en güzel böyle verim alınabilir.
Benim al.
Değil mi? Ya çünkü bak kedi bakıyoruz yıllardır. Ya bak bakkala bir bakkala gidiverse mesela bir Ya da atıyorum üst kattasın ya da...
Bir de burnundan getirir.
Evet. Bir ufak böyle bir bakkala gitme ya da mutfaktan gelirken bir bardak su getirsen.
Kedi çok. Su.
Bu tam işte cips yediriyor ki el yağlanması zordur.
El, el, o çok zor biliyor musun? El yağlanması, hele bilgisayar başındaysan ne yapacağını şaşırırsın.
Evet. Sürekli ıslak mendille siliyorsun.
Bir yöntem söyleyeyim. Aynen öyle.
Tabii tabii.
Islak mendil çok iyi söyleyeyim. Islak mendil çıkarın bir tanesi. Her cips yediğinizde bir tane fıt fıt ufak ufak yerini tamamlıyorsunuz zaten.
Ha, küçük küçük.
<laughs> Böylece klavyeye de bulaşmıyor.
Evet, böyle klavyede parıl parıl parlamıyor.
<laughs>
<laughs> Ofise gidiyorsun, çıkartıyorsun.
Bir açıyoruz klavyeyi. <laughs>
<laughs> Güneş doğmuş gibi.
Dayıcım dün ziyafet yapmış.
Bütün yediklerimiz klavyede.
<laughs> Ortaya çıkıyor. Şimdi Elazığ'da üç kişi kendilerine cin çarptığına inanmış. Hastaneye gitmişler, yetkililere haber vermişler. Hatta hastane demiş ki hocam hoca ki çağırın.
Evet.
Hoca da gelmiş. Biz tedavi olmuyoruz demişler, geri gitmişler. Bak her zaman ne zaman cinlerden, hikayeden bahsetsek bu stüdyoda bir şey oluyor.
Evet, o doğru.
Kayıtta bir problem oluyor, bir şey oluyor. Ama yok böyle bir şey.
Yani çarpılmışlar Cansu'm, daha ne olabilir kanıtı? Sen de yani.
Ah yine gitti ekran.
Ne diyor? Yok, devam ediyor.
Ama bir şey çıktı.
Ne dedi?
Bilmiyorum.
Kartta mı yer yok acaba? Neyse devam edelim.
Devam ediyoruz. Ulan tövbe bismillah ya Rabbim, neyse devam ediyoruz. Şimdi Caddebostan sahilde yer bulmak varmış. Yer bulmak çok zor. Hafta sonu gitsen var ya iğne iplik oluruz. Yer bulamazsın. Üstüne biri aynen kuantum yapıyormuş.
Boka çişe basarsın bir de.
Ya abi ya dayı.
Ya bak arkadaşlar, ben size geçen yayında da söyledim. İki, iki vakit rekat, iki rekat namaz kılın.
Namaz. Namaz.
Bakın hiç kuantuma falan ihtiyacınız kalmayacak. Uzaklarda aramayın.
Ya zaten ha cin çarptığına inanmasın, ha kuantumun sana iyi geleceğine inanmasın. Ne fark ediyor ki?
Aynen. Ne fark ediyor? Bunun onun A'sının B'si bu da işte.
A'sının B'si. Aynen öyle. Şimdi gelelim asıl haberimize. Bundan bahsetmek istiyorum seninle. Senin de görüşlerini çok merak ediyorum. Serenay Sarıkaya ve Mert Demir aşkı full dizgin devam ediyor. Kendi işlerinde yaşıyorlar. Bir yorumlarda buluşuyorlar falan filan. Serenay Sarıkaya çekici bir kadın. Her ne kadar hiçbir olaya karışmasa bile bunu söylüyoruz. Güzel.
Tartışmasız yani bu güzelliği tartışmasız derken güzel yani.
Tar- güzelliği falan tartış. Güzel yani. Havalı bir kadın. Bir kıyafet giyiyor. Kıyafetinden dolayı işte kıyafetin biçiminden dolayı işte kendi vücudundan dolayı çok fazla eleştiri alıyor. Çok biliyor musunuz gibi. Neyse. Hadi onu geçtim. Cemyılmaz bir paylaşım yapıyor ve bu sefer böyle bir tane adamı paylaşıyor işte falan filan.
Bir de.
Bayağı ona ithafen yapılan bir paylaşım gibi. Ee, ne diyorsun yani?
Şimdi öncelikli olarak bir hafta önce Cemyılmaz'ı övdüm ya burada.
Hemen hemen.
Zaten maşallah dediğim çocuk.
İki gün yaşamıyor. Önce baktım, inanmak istemedim. Bak yemin ederim hani çok Cem Yılmaz manyak gibi sevdiğimden dolayı değil de yani kaç yaşında adamsın.
Yapılmaz yani, ne alaka?
Dedim ki yok bu kadar hanzo olamaz herhalde bu herif diye.
Olabilir.
Baktım diyorum ki acaba hani adamın ölüm yıl dönümü bilmem ne, yok bildiğin bariz löps diye böyle bir şey koymuş. Bir eşi dostu da dememiş ki herhalde bu adama. Kardeşim ne alaka, bak hikaye de değil, post atmış.
Ne alaka? Posta, bir de hayatında biri var.
Evet bak hayatındaki kadın mesela demedi mi? Cem olur mu böyle şey?
Cem sen kafayı mı yedin dayı denir yani.
E sen herhalde bunadın.
Ay Serenay Sarıkaya demek zaman dayı koymuş. Ha böyle dedirttiriyorsunuz insana yani.
Çirkinleştiriyorsun insanı. Ay ne kadar ayıp bir şey ya.
Ayıp, sonra bir paylaşım daha falan yapmış da yani ben hani Cem Yılmaz'a dedim çalışanlara iyi davranıyor dedim, bir kalbimi çaldı.
Evet ama bu bir açıklama yani, yaptın diyelim ki böyle.
Hadi yürü lan.
Bir sana bir, bir, birkaç tane boomer eşin dostun güldü muhtemelen. Öyle <laughs> falan diye.
E, aynen.
Gaza geldin.
Senin arkadaşın da Ozan Güven.
Paylaşım. Doğru. <laughs> Gökten ne yağıyor ki yerden ne bitsin. İyi dedin.
E, ha. Ay ne güzel cümleydi o, bir daha söyledi gökten.
Gökten ne yağıyor ki yerden ne bitsin.
Ha yani neyse, hiçbir şey söylemek istemiyorum. Daha ne söyle?
Yazıklar olsun.
<laughs> Daha ne söyle?
Daha ne diyeyim? Bir tane daha, bir tane daha son bir haber atmıştım.
Daha ne söyleyelim?
Gördün mü onu?
Aa, işler şimdi karışır. Bey pazarı. Dayı, bor maden bulundu diye maden <laughs> suyunun içine atmak kimin aklına geldi?
Bir de şey hani bir Türkiye bor madeni açısından zenginmiş yani hepimizi de pay, pay etmişler o zenginliği.
Paylaşmışım. <laughs> Maden.
Bizde de var.
Siz de için siz de. Hadi bordan siz de var.
Bor bor hepimizde bor var ya.
Bormatiği hatırladın mı?
Evet.
Deterjan.
Aa.
Bor deterjan vardı. Ve biz onu dikmişiz.
Tabii bor.
<laughs>
Biz meğersem yıllardır deterjan içiyormuşuz. Yazıklar olsun diyeceğim de.
Beypazarı'ya bak ya.
E güzelse ben içerim. Bor mor bana fark etmez.
Bor. <laughs> Ama çok zararlıymış.
E kolada da kara Fatma var diyorlar. Siyah böcek.
Kore
Kolaya rengini veren doğru mu?
Ben de şey duydum. Fare fare şey pisliği var.
Kola kola. Pisliği. E ne varsa da yani ne koydularsa ama yapmışlar.
Dayı kolanın da tadı çok güzel be. Hayır, İs İsviçre kola yasaklıyor musun? Lan kolanın içindeki ne oldu belli değil.
İsviçre kolayı mı yasaklıyormuş?
Hayır, yasaklayabiliyor musun? Beypazarı'nı tabii ki yasaklarsın.
Ha. Ha evet, sıkıyorsa kolayı yasakla.
Kolayı da yasakla. Aynı kola, Fanta da öyle.
İçinde ne oldu belli. Evet.
Bu arada bir şey daha okudum ve ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Meyve suyu çok severim. Meyve suyu yani düz kapı canavarı tadında.
Ha, kapı canavarı.
Onlar da bayağı yaştan alıyormuş ya.
Hadi ya.
Hani iki yıl falan götürüyor. <laughs>
Şey de öyle, bu Nesquik'ler var ya. On...
Ay abi ne yiyeceğiz ya?
Bak onun içinde karagenan diye bir madde var. Yo, böyle o kıvamını yoğunlaştırıyor. Bana ailemizin doktoru dedi ki onu yazan şeylerden içme dedi. Her şeyde de yazıyor.
Adı bir de hemen seyircilerimize bilgi verelim. Nedir?
Karagenan.
Kara Genan.
Karagenan'dan aklınızda kalsın.
Kara Kenanlar hakkı ama G'li. Kara Genan.
Evet. Tehlikeli bir madde, evet.
İçmeyin. Evet, tehlikeli madde.
Kıvam arttırıcı çoğu şeye kullanıyorlar.
Ailemizin doktoruna çok teşekkür ederiz bize bu bilgi için. Biz de milyonlarla paylaştık bu sayede.
Evet, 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 evet.
Vay anasını kara üzüm habbesi le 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 canım deyip milyoner sorusuna geçiyorum.
Tamam.
Bakalım ama kayıt alıyor mu? Kırmızı yanıyor mu? Milyoner. Kim milyoner olmak ister? Hazırlamıştım ama bulamıyorum. <laughs> Yarışmadan gitti.
Heyecanlı bir.
Evet. Haberler. Tıkla. Dırın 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 dırın. Aslında şöyle haberi paylaşmışlar. Soruyu duyunca stüdyo terk etti diye. Bakalım aynı efekti alabilecek mi stüdyodayız. Ama stüdyoyu falan terk etmiyor. Sadece soruyu yanlış anladığını düşünüyor. Daha fazla <laughs> rezil olmamak için hani vedalaşmayacak mısın diyor. Hayır, vedalaşmayacağım diyor.
Ha, tamam.
Soru geliyor. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Kim milyoner olmak ister'e hoş geldiniz. Bakalım stüdyo terk edecek mi? Titikaka Gölü.
Titikaka Gölü mü?
Evet. Önce soruyu ben anlayacağım. <laughs> Titi, Titikaka Gölü kurbağasını doğal yaşam alanında ziyaret etmek için hangi kıtaya gitmeniz gerekir?
Hmm.
Titikaka Gölü kurbağası.
Tamam.
A. Asya, B. Afrika, C. Avustralya, D. Güney Amerika. Titikaka Gölü. İşte stüdyo böyle terk edilir.
Diyorum abi ben.
Duydunuz mu bize?